Merhaba sevgili izleyiciler, öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bamya hasadı. Videoda yer alan bamya üreticimiz İbrahim Bey, Türkiye'de bamya üretiminde çok önemli rolü olan profesyonel üreticilerden biridir. Yılda iki yüz bin tondan fazla bamya üretimi yaparak ülke ekonomisine çok önemli katkılarda bulunmuştur. Organik tarıma çok ihtiyaç duyduğumuz bu günlerde birçok insanın organik bamya yemesini sağlamış ve şimdi de sizlerle hasat konusundaki bilgilerini paylaşıyor. Sizlere daha evvelden tecrübe etmiş olduğu bilgileri aktarıyor. Şimdi gelin isterseniz profesyonel bamya üreticisinden bamya hasadı ile ilgili bilgileri dinleyelim.
Merhaba değerli bamya severler. İsmim İbrahim Özoğlu. Çukurova bölgesinde bamya üreticisiyim. Sizlere daha önce kısa saplı Japon cinsi bamyanın e, veriminden, lezzetinden ve albenisinden bahsetmiştim. Burası yirmi beş dönümlük bir parça tarlamız. Sizlere kısaca tarlamı tanıtacağım ve bamyanın tohumu hakkında bilgi vereceğim arkadaşlar. Çünkü bir yerde bir haksızlık olduğu zaman ben üzülüyorum. Ee, bu sene bir tane arkadaşım Tarsus Yenice'den, e, Mersin Tarsus Yenice'den e, arkadaşımız on iki dönüm bamya ekmeye karar vermiş. E, dönümü bin liradan tarla kiralamış, on iki bin lira kira vermiş tarlaya. Bamya ekmek istemiş arkadaşımız. Bamyayı tabi o zaman benimle tanışmıyormuş. E, bamyayı gitmiş rastgele bir tohumcudan almış. Kısa saplı Japon diye verdikleri tohum Sultani bamya cinsi çıkmış. O da bizim buralarda Çukurova bölgesinde tutulmayan bir tohum, verimsiz bir tohum. Dönüme on on beş kilo veren bir tohum. Çocuk arkadaşımız işçiyle çalışıyor. Ee, şu anda en düşük işçi yevmiyesi, bamya toplayan işçi yevmiyesi en düşük yevmiye yüz T L. Ee, orantılı olduğu zaman bamya verimsiz olduğu için arkadaşımız zarar ediyordu. Beni aradı, abi ne yapabilirim dedi bu konuyla ilgili dedi. Ben dedi sizi dedi takip ediyorum dedi. Yani ne yapabiliriz dedi. Dedim kardeşim sen dedim yani enerjini dedim yeni bir seneye dedim sakla. Sen dedim bu işten para kazanamazsın. Çünkü e, bir işçi zaten bamya toplamada e, işçilik yarısını götürüyor. Yani bir işçi atıyorum yirmi kilo bamya topluyorsa bu bamyayı da on T L'ye satıyorsanız iki yüz T L yapar. Zaten yüz T L işçilik götürüyor. Bu zamana kadar yapılan masraflar hariç. Mesela ben de bu tarlaya, tarla kendimizin olduğu halde on beş bin liraya yakın masraf ettim bu tarlaya. Arkadaşımıza dedik kardeşim yani zararın neresinden dönersen kârdır. Sen dedik bırak bu işi. Direkt dedik tohumluğa bırak. Tohumu da bunun para. Enerjini de yeni seneye sakla diye söyledik arkadaşa. Arkadaşımız şu anda bıraktı. Bu gibi yanlışlara düşmemeniz için ben ısrarla bu tohumu sizlere tavsiye ediyorum. Kısa saplı Japon. Ticari ekilecek tek bamya cinsi Türkiye'de. Bakın size ben burada bamyanın şeyini göstereyim. Ee, şu anda bir kökün üzerinde biz özellikle verim yapsın diye dönüme elli elli beş kilo toplayalım diye bamyayı çok sık ekiyoruz. Bakın kök yapısını ben size gösteriyorum buradan. Bu şekilde sık ek-, ekildiği işçilik götürüyor. Bu zamana kadar yapılan masraflar hariç. Mesela ben de bu tarlaya, tarla kendimizin olduğu halde on beş bin liraya yakın masraf ettim bu tarlaya. Arkadaşımıza dedik kardeşim yani zararın neresinden dönersen kârdır. Sen dedik bırak bu işi. Direkt dedik tohumluğa bırak. Tohumu da bunun para. Enerjini de yeni seneye sakla diye söyledik arkadaşa. Arkadaşımız şu anda bıraktı. Bu gibi yanlışlara düşmemeniz için ben ısrarla bu tohumu sizlere tavsiye ediyorum. Kısa saplı Japon. Ticari ekilecek tek bamya cinsi Türkiye'de. Bakın size ben burada bamyanın şeyini göstereyim. Ee, şu anda bir kökün üzerinde biz özellikle verim yapsın diye dönüme elli elli beş kilo toplayalım diye bamyayı çok sık ekiyoruz. Bakın kök yapısını ben size gösteriyorum buradan. Bu şekilde sık ek-, ekildiği zaman dönüme elli elli beş kilo veriyor. Biz işçiliği kurtarsın diye buraya biraz geç toplamaya başladık. Şu gördüğünüz, e, şu gördüğünüz artık bamya olmaz. Bu tohum olacak. E, şu anda işçilerimiz çalışıyor, topluyor. Bu bir kökün üzerinden bugünlük bir, iki, üç tane koparılacak. Mesela yan tarafındakine bakıyorum. bir, iki, üç tane koparılacak. Şu görmüş olduğunuz tomurcuklar e, akabinde birkaç gün sonra bunlar çiçek patlatacak. Sürekli sürekli e, ta ki on birinci ayın sonuna kadar, bu pişirici ayazlar düşene kadar biz bu tarlayı toplayacağız. Yani burayı ben güzlük ektim. yirmi Haziran'da ektim. Buğday yerine ektim ben bu bamyayı. on birinci ayın sonuna kadar biz burayı sürekli toplayacağız.
Kesinlikle bu işi ticari düşünüyorsanız yanlışa gelmeyin. Ee, ya üretimini bildiğiniz bir üreticiden alın tohumunu ya da e, büyük firmalardan alın arkadaşlar. Büyük firmalarda çok pahalı satıyor. Üreticilerin dört katına beş katına satıyorlar. Bu konudaki son videom arkadaşlar. Yani gerektiği kadar insanları e, uyandırdığımı, insanlara doğruyu gösterdiğime inanıyorum. Çok fazla da sosyal medyada e, çok fazla da reklam yapmak istemiyorum. Yani içimden gelmiyor. Sizlere sunmuş olacağım e, son kısa saplı Japon'la ilgili gösterimim arkadaşlar. Bakın şu anda tarlayı ben size gösteriyorum. İçerisinde başka bir cins, kesinlikle bir kök bile bamyamız yok arkadaşlar. Tohumumuz bu kadar kaliteli. Tercih sizlerin arkadaşlar. Eğer ki bu işi ticari düşünüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kısa saplı Japon'dan başkasından para kazanamazsınız arkadaşlar.